Yönetim kurulu başkan yardımcısı, otelin ana sahibi aslında. Babadan veliaht, babadan kalan.
Hı hı. Ve de Rıfat Bey'in eşiyle o hani yanak yana fotoğrafını gördüm dedim ya, gün içinde çekilmiş. O hanımefendi Emine Hanım.
Evet, yakinen de görüşürler.
Evet. Gördünüz Emine Hanım'ı.
Gördüm, dedim abla nerede dedim Ceren'le Lalin. Tabii ben o zaman daha öğlen, bir önceki gün öğlen kayakta resim çektiğini, akşam kahve içtiklerini daha bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Şansa kızımın telefonundan çıktı.
Allah'tan.
Dedim abla neredeler? Durdu. Ay Rıfat bilmiyorum dedi. Kurtulanlar Dorukkaya'da dedi.
Tam tavır, tarz bu.
Tam tavır bu. Tam tavır bu. Herkes kahvaltısını yapmış. Ondan sonra tabii bir baktım yönetim kurulu üyelerinin tamamı orada işte.
Kurt.
Ceyda Hacı Bekiroğlu
Hı hı.
yönetim kurulu üyesi.
Ben önümde şemayı çıkardım.
Elif Aras yönetim kurulu üyesi.
Hı hı.
Emir Aras genel müdürü ve çocukları ve şeyi bakıcıları orada sanki hiçbir şey yok. Pürüpak ismi hiçbir şey yok.
Panik, telaş, ağlama, bağırma.
Yok yok efendim, yok efendim, yok. Orada bildiğiniz misafir gibi gelip oturmuşlar. Yani bayağı kahvaltını yapmışlar, oturmuşlar orada. Hiçbir panik yok. Gayet relaxlar. Hiç böyle şey yok. Sanki orası onların değil de onlar da orada şans oradalar gibi.